Neyse. Ee, başka geçelim. Kalkan diyor. Kalkan ne? Bir sürü şey yaptım şimdi buraya. Ee, döndü. Lan. Şuraya şimdi şey yapınca bir şey olmayacak mı? Yok, oluyor. Kalkan. Kalkan bok gibiymiş. Bak şurası neresi? Burası neresi? Şurası neresi? Burası neresi lan? Amerika galiba burası. Bu arada cahilliğimi siz aldırmayın. Amerika'ya U F O gelsin. Uha uha uha. Amerika full öldü. Şu an. Keşke şurada sabah olsaydı ya. Ama buraya da U F O gelsin. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye niye U F O bırakmadın? Zaten Türkiye'de her şey olmuş, U F O'yu da kaldıramazlardı. Buz diyor. Şimdi ben burayı sıcaklaştırdım ya. Buz yaparsam geri gelir mi diyecektim de gelmedi, daha kötü oldu. Oh. Bütün dünyayı öldüreceğim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer e, bu şekilde daha çok videolar gelsin istiyorsanız size ne? Belki canım ister ben yaparım. Canım isteyince yapıyorum. Zaten daha iki takipçi bile yok. Neyse. Bye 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 bye, sizi özleyeceğim. Bye bye.